Germencik Germencik edecek adam istiyoruz.
Germencik Belediye Başkanı Fuat Öndeş'in hizmetlerinden memnun musunuz?
Ben memnun değilim. Neden diyorsaniz yani ortaklardan geliyor adam buradaki yerleri satıyor satıyor. Kendi köy işletmesini masraf ediyor. Germeci bir tane yatırım olmadı. Ve şu anda CHP kendi adayını değiştirmesi lazım.
Memnunuz kızım be. Çalışıyor başkanımız. <laughs> Biz iyiyiz, memnunuz yani.
Büyükşehir'e geçtiği andan itibaren bizim tüzel kişiliğe ait arazilerimiz vardı. Hepsi satıldı. Araçlarımız vardı satıldı. Traktörlerimiz vardı satıldı. Bizden alınan malların karşılığında biz bir çivi dahi çakılmadı bizim mahallemize. Biz Uzunkum Mahallesi'nde oturuyoruz ama yani aşağı yukarı bugünün parasıyla söyleyeyim 6-7 milyon TL civarında bir para gitti bizim köyden. Tüzel kişiliğe ait mallardan ama 7 liralık bir hizmet görmedik. Ne büyükşehirden ne de Germencik'ten. O yönden memnun değiliz yani ikisinden de memnun değiliz.
Memnunuz. İhtiyaçlarımızı görüyor burada hizmetlerini. Memnunuz. Vallahi sadece sokakları biraz düzenlerlerse sevinirim. Sokaklar biraz bakımsız.
Yollarımızı yaptı, şeylerimizi yaptı, ışıklandırdı. O şey Cafer'i güzel yaptı.
Taleplerin var mı?
Var ama ne bileyim daha güzel düğün salonları olabilir yani.
Benim ben bilmem her şeyimizi yapıyor işte. Yani gitseniz bir işimiz olsa her şeyini karşılayla memnunuz.
Başkandan memnun değiliz. Tepe mahallesi zaten şey bok götürüyor. Germenci Germencik edecek adam istiyoruz.
Valla ben de köyde duruyorum ben de memnun değilim hizmetlerden. Valla hiçbir şey görmedim. Yo- yoldan gidilmiyor amca. Köyün bir bozdular taşlara. Yapmıyorlar. Memnun değiliz.
Hiç çalışmayın. Hiç memnun değilim. Hiç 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 sorma.